Mavi ışık dört yüz ila beş yüz nanometre dalga boyları arasındaki görünür ışıktır. Ana kaynağı güneştir. Bununla beraber dijital ekranlarda, yani televizyon, bilgisayar, tablet, telefonlarda, ledlerde ve floresan ışıklarda bulunur. Mavi ışığın cildimize hem olumlu hem olumsuz etkileri vardır. L E D terapide uygun kişilerde kontrollü bir şekilde kısa süreli mavi ışığa maruziyet aknelerin iyileşmesinde medikal tedaviye destek sağlar. Ancak söylemiş olduğum bu kaynaklara uzun süreli yüksek maruziyet zaman içerisinde D N A hasarına, bununla beraber cilt yaşlanmasına neden olabilir. Özellikle lekeye yatkın kişilerde melanin sentezini arttırarak yine lekelenmeyi de tetikleyebilir. Bu nedenle artık güneş koruyucuların da mavi ışık korumalı olanları üretilmeye başlandı. Eğer sizin de lekeniz varsa veya lekeye yatkınsanız, uzun süre ekrana bakmak zorundaysanız, floresan ışınların altında çalışmak durumundaysanız siz de mavi ışık filtreli bir güneş koruyucu tercih edebilirsiniz.